Hayırlı günler, esenlik dolu saatler, güzel dakikalar ve anlar geçirmek üzere. Merhaba saygıdeğer izleyicilerimiz. Evet, Bakan Derya Yanık doğalgaz yardımının detaylarını anlattı. Hane başı 450 lira ile 1150 lira arasında destek sağlanacak. Evet, herkes yani bu doğalgaz yardımını bekliyordu. Bilhassa engelli ailelerimiz. Yani gerçekten kış koşulları o kadar sert geçiyor, o kadar sert geçiyor ki bir de doğalgaz fiyatlarına gelen zamlar vesaire falan, yani gerçekten şu anda hepimizin belini büküyor. Ve bu haber de gerçekten bundan dolayı bizim için çok önemli. Evet, son dakika haberin ve memurlar.net'in haberine göre yani artık doğalgaz yardımları 3 aşağı 5 yukarı netleşmeye başladı ve bu sene yakın zamanda yani doğalgaz yardımları yapılacak. Biz seneye yapılır diye düşünüyorduk, lakin devlet gerçekten halkın çektiği sıkıntıyı gördü ki bunu hemen bir an önce yardım yapma yoluna gitti. Evet, bakalım haber detaylarımıza. Ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, ihtiyaç sahiplerine yönelik ısınma desteği kapsamında doğalgaz yardımı da yapılacağını, bu desteğin ısı haritaya göre belirleneceğini belirterek hane başına yıllık 450 lira ile 1150 lira arasında destek sağlanacak ifadelerini kullandı. Evet, bu yardımın da son aşamaya gelindiğini söyledi Bakan Yanık. Bakalım detaylara bakalım. Hane başı 450 lira ile 1150 lira arasında destek sağlanacak. Doğalgaz ödemelerinin nasıl yapılacağına ilişkin bilgi veren Yanık, ödemenin hak sahibinin PTT kartına yatırılacağını bildirdi. Bakan Derya Yanık, kişi faturasını götürerek PTT'deki hakkıyla ödemesini almış olacak. Yani PTT'den alınacak bu yardım ve verilen kart ile alınacak. Rakamlar da hemen hemen ortaya çıktı. Isı haritaya göre değişen şekilde hane başına ödeme yapılacak. Yani Türkiye'de her bölgenin bir ısı haritası yapılmış. Yani anladığımız Erzurum'daki bir kişinin ısınma gideriyle Ege'deki bir kişinin ısınma ihtiyacı aynı değil. O nedenle arkadaşlarımız bir ısı haritasında çalıştı. Bu tamamen teknik ve bilimsel bir çalışma. Buna göre hane başına yıllık 450 lira 1150 lira arasında bir destek sağlanacak.
Ve iki eşit taksitte bu ödemeler yapılacak. Ve en önemlisi arkadaşlar Mart ve Ekim aylarında yani bu yardım sağlanacak. Kömür yardımı da hemen hemen buna benzerdi. Senelik 3 milyar liralık bir destek öngörüyoruz. Hedefin 4 milyon haneye ulaşmak olduğunu söyleyen Yanık, öyle ki kömürün iki katından fazla hane sayısı. Senelik 3 milyar liralık bir destek öngörüyoruz. Yani Aile Bakanlığı doğalgaz desteğine 3 milyar bütçe ayıracak. Yani ödemelerimiz ısı haritasına göre belirlendi. 450 lira ile 1150 lira arasında değişiyor bölgesine göre. Belirttiğimiz tarihleri geçmemek, eğer mümkün olursa daha erken sürelerde yapmak için yoğun bir gayret gösteriliyor ifadelerini kullandı. Bakan Yanık, doğalgaz ödemelerinin üçer aylık dönemler halinde yılda iki kez gerçekleşmesinin planlandığını söyledi. Evet, yani yılda iki kez bu yardım yapılacak arkadaşlar ve kış aylarında üçer aylık dönemlerde bu yardım yapılacak. Evet, memurlar.net'in haberine de baktığımız zaman 4 milyon haneye doğalgaz yardımı en düşük 450, en yüksek 1150. Yani engellilerimize de yani muhtemelen hani öncesinde de bu konuyla ilgili söylemiştik. Sosyal Yardımlaşma Vakfı'ndan kömür yardımı alan haneler yani muhtemelen bu doğalgaz yardımını da alır diye düşünüyorum. Bu benim öngörüm arkadaşlar. Yani engellilerimiz de tabii bu konuda bu yardımdan faydalanmalı. Yani biz hatta mecliste de bu konuyu bilhassa dile getirdik. Dedik ki eğer doğalgaz yardımı Türkiye genelinde yapılırsa engellilerimiz öncelik hakkına sahip olmalı dedik. Evet, devam edelim haberimize. İhtiyaç sahiplerine yönelik ısınma desteği kömürün yanı sıra doğalgaz için de verilecek. 4 milyon haneye ısı haritasına göre doğalgaz desteği sağlanacağını söyleyen Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, ödemeleri Mart ayında yapacağız. Hane başına 450 lira ile 1150 lira arası destek sağlayacağız. Ödemeler PTT karta sağlanacak. Evet, haberin detaylarıyla ilgili biraz önceki size anlattığım haberlerin yanı sıra bir farklılık var mı? Bakalım.
Başvurular Şubat'ta. Isınma desteği ile ilgili sona doğru yaklaştıklarını belirten Yanık, ısınma desteği almaya hakkı olan vatandaşlarımızın bir kısmı bunu kömür olarak kullanıyordu. Evet arkadaşlar, aklıma geldiği için muhtemelen bu başvurular E-Devlet üzerinden alınacak. Bunun önceki yaptığımız haberlerde de bu detay vardı. Evet, Enerji Bakanlığı ile Aile Bakanlığı birlikte yapıyormuş bu çalışmayı. Şubat ayının ikinci yarısında başvuruları alacağız. Mart ayının ikinci yarısında da destek ödemelerini yapacağız. Yani Şubat'ın ortasında muhtemelen başvurular yapılacak. Mart ayının ortasında da ödemeler gerçekleştirilecek arkadaşlar. Muhtemelen de E-Devlet üzerinden gerçekleşecek bu. Sosyal yardım başvurularının tamamı E-Devlet üzerinden yapmanın mümkün olduğuna dikkat çeken Yanık, E-Devlet kullanmayan, kaydı olmayan vatandaşlarımız sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıfları ile kendilerine en yakın sosyal hizmet merkezlerine müracaat etmeleri gerekli diyor. Evet, bakın bizim öngörülerimiz burada doğru çıktı. Yani bu başvurudan faydalanmak isteyen, doğalgaz yardımından faydalanmak isteyenler sosyal yardımlaşma vakıflarından dosya açtıracak, kayıt açtıracaklar arkadaşlar. Yani Bakan Yanık da muhtemelen yani Sosyal Yardımlaşma Vakfı'na kayıtlı olan, akabinde kömür yardımı alan yani vatandaşlara öncelik verilecek diyor. Evet, ödemeler PTT kartla, evet bunu da söylemiştik. Devlete yıllık maliyeti 3 milyar dolar. Evet. Evet, doğalgaz yardımıyla ilgili söyleyeceklerimiz bunlar arkadaşlar. Hayırlı olsun. Yani Allah'ın izniyle olumlu bir gelişme. İnşallah engellilerimiz de bu çalışmadan öncelik hakkına sahip olacaklardır diye düşünüyorum Allah'ın izniyle. Yani arkadaşlar abonelik engelli adına mı olacak? Yani o detayları önümüzdeki günlerde göreceğiz. Yani bu yardımın detaylarını mutlaka size buradan aktarız. Yani onun haricinde yani şu anda somut bir şekilde bir haber bu. Hayırlı olsun diyorum. Ben de burada bu yayını sonlandırıyorum. Gerçekten ben bu habere çok sevindim. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.